صل على نبينا صل على محمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Değerli seyircilerimiz ve izleyicilerimiz, Ramazan'da Hadis Dersleri adlı programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz efendim. Efendim, bugünkü hadisimizin başlığı, herkes kendi dairesinde mesuldür ve mesul olduklarından sorumlu tutulacaktır. Buyurun efendim, hep beraber hadisimizi dinleyelim.
عن ابن عمر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري.
Abdullah bin Ömer radıyallahu anh rivayet eder ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Sizlerden her biri kendi sahasında hakimdir ve her biriniz idareniz altındakiler hakkında sorgulanacaksınız.
Evet değerli seyircilerimiz ve dinleyicilerimiz, sizlere şimdi bu hadisimizin açıklamasını sunmak istiyorum. Her insanın bazı hakları ve sorumlulukları vardır ve bu latif hadis bu iki konuyu dikkatimizi çekmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insan bir açıdan her ne kadar yönetilen durumunda olsa da başka bir cihetten yönetici durumunda olur demek istiyor. Bir insan bir idarede memur iken üstlenir, üstlerinin emrindedir. Ancak evinde çoluk çocuğu için yönetici hükmündedir. Bir hanım eşiyle sevginin yüksek makamında olmasına rağmen yönetim söz konusu olunca kocasının sözüne uyar. Ancak çocuklar, hizmetçiler ve elinin altında bulunan kocasının parası üzerinde yönetici hükmündedir. Aynen bunun gibi bir kraldan köleye kadar, bir generalden ere kadar, bir validen müstahdeme kadar herkes kendi dairesi içinde hem yöneticidir hem yönetilendir. Kral bütün vatandaşların yöneticisidir ancak Allah ve kaza ve kader kanunlarına tabidir. Diğer yöneticiler ve yönetilenlerin durumu da aynen bunun gibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi bunların hepsi sorumlu oldukları alanda emri altındakilerin haklarını ödeyip ödemedikleri hakkında sorgulanacaklardır. Hatta emri altında hiç kimsenin görünmediği bir insana baktığımızda onun da kendi nefsinden sorumlu ve yönetici hükmünde olduğu görüyoruz. Nefsi üzerinde ona tam manasıyla yetki verilmiştir. Bundan dolayı o, kendi nefsinin haklarını ödeyip ödemediği hakkında sorgulanacaktır.
Böylelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumun hangi tabakasına ait olursa olsun herkesi uyarmıştır. Çünkü o mutlaka bir açıdan yönetici hükmündedir ve yönetim dairesi içinde yaptıklarından sorgulanmaya her an hazır olmalıdır. Diğer bir açıdan bu hadis bir müjde içermekte ve sen ne kadar aşağı derecede olursan ol, diğer bir cihetten sen yöneticisin. Bundan dolayı Allah'a şükretmelisin ki o sana ezeli hükmetten, hükümetten bir makam vermiştir. Eğer sen şükredersen gelecekte ilerlemek suretiyle şu anki hüküm ve e, hüküm verme durumundan daha iyi bir hüküm verme durumuna gelebileceksin diyerek insanın azmini güçlendirmektedir. Kısacası haklar ve sorumlulukların bu latif dairesi insan için hem müjdedir hem uyarıdır. Müjdedir çünkü yönetici olmak Allah'ın bir ödülüdür ve uyarı, uyarıdır çünkü her yöneticinin sorumlulukları vardır. Nitekim gerçek mümin nimet karşılığında her açıdan teşekkür eder ve sorumluluk açısından daima uyanık durur ki ilerlemenin ezeli sırrı bundadır. Evet değerli seyircilerimiz ve dinleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Efendim diğer bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.